Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Near Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara değineceğiz ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve kanala abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizini yapmamı istediğiniz coinler de varsa ve yorumlarda belirtirseniz arkadaşlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. Near'da güncel fiyat şu anda on sekiz dolar kırk sent seviyesinde arkadaşlar ve yirmi dolar yirmi bir sent seviyesinde bizim bir direncimiz var. Henüz denenmedi bu direnç seviyesi ve bu hacimlenme ile direnç seviyesini deneyecektir arkadaşlar. Kırılım gelmesi durumunda çanak boyutu yükseliş bekleyebiliriz. Çanak boyutu yükselişinde otuz dolar kırk sent seviyesine kadar olacağını gösteriyor bizlere arkadaşlar. Ancak kırılım gelmemesi durumunda buradan bir satış yeme potansiyeli var arkadaşlar. Düzeltme babında on altı dolar otuz yedi sente kadar ilk etapta bir geri çekilme yaşayabiliriz. Sonrasında bir yataya bağlama durumu olur ve ardından tekrar kalkışa geçer Near Coin arkadaşlar. yirmi dolar direnci önemli yükselişin gelebilmesi için ki yirmi dolar direncini kırarsa eğer yükselişler gerçekten keskinleşiyor arkadaşlar. Ee, yukarıya yönlü uzun uzun yeşil mumlar görme ihtimalimiz çok yüksek. Fakat kırılım gelmemesi durumunda e, bir satış yer yirmi dolar seviyesinden arkadaşlar. on altı otuz yediye bir geri çekilme, ardından yataya bağlama süreci kademeli bir şekilde tekrar yukarı yönlü hareketini tamamlar diyebiliriz. E, zaten tepeden maliyetlendiğinizi sanmıyorum ben arkadaşlar. Maliyetlenecekseniz de eğer zaten şu seviyelerden maliyetleniyor olabilirsiniz. Onun için de hatırlatmamızı yapalım. Eğer Near'ı yeni keşfettiyseniz, işte yükselirken gördüyseniz, hala yükseleceğini düşünüyorsanız kesinlikle yanılmıyorsunuz. Ama alım yaparken kesinlikle kademeli alım yapın arkadaşlar. Near burada yirmi dolar direncini kıracak diye bir kayde yok. Olur da kırılım gelmezse Near'da bir miktar geri çekilme yaşanır. Onun için de Near'ı bu seviyelerden maliyetleniyorsanız eğer arkadaşlar kesinlikle kademeli alım yapmaya özen gösterin. Pat diye sermayenizin tamamıyla coin'e giriş yapmayın. Ondan sonra üzülen siz olursunuz. Sizi bekletebilir arkadaşlar. Çünkü gerçekten güzel bir yükseliş yakaladı ve yirmi dolarda gerçekten sağlam bir direnç. Yani kırılamayabilir arkadaşlar. Kırılamaması durumunda da bir nebze de olsa geri çekilme olacak. E, bu geri çekilmede terste kalmamak için sermayenin tamamıyla değil de bir miktarıyla maliyetlenirseniz kesinlikle zarar görmezsiniz. Tabii ki yirmi dolar direnci kırılırsa da arkadaşlar fiyatlanmanın boyutu otuz dolar seviyesine kadar ilk etapta olacaktır. Tabii ki otuz dolar hedef değil Near'da arkadaşlar. Near'da hedef yüz elli dolar seviyesi. Ancak ilk etapta bizim beklediğimiz fiyatlanma otuz dolar seviyesi. E, Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.